Yeni videomuzda kötü haberle başlıyoruz. Arabamız bozuldu. Arabayı tamire bırakacağız. Manifoldunda bir sıkıntı varmış. Onu halletmemiz lazım. 2-3 gün arabasız. İşte size sanayiden video atacağız. Tamirden. Sonra görüşürüz. Şu an tamirciye gidiyoruz. Usta gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arabamızı aldık sonunda. Ama içimiz rahat değil. Hala birkaç sorunlar daha var. Biliyoruz video yüklemekte çok geç kaldık. Çünkü arabamız bir türlü tamir olmadı. Çok bekledik. En son bu sefer değil mi? 4 gün bekledik.
Evet, aksilikler hep üst üste geldi. Yani birkaç kez götürdük. Tam istediğimiz gibi olmadı araba.
Daha doğrusu yaptık diyorlar. İşte alıyoruz, deniyoruz, olmuyor. İşte biz kullandık, oldu. İşte siz kullandınız, olmadı falan. Biraz tartışmalar falan. Çok moralsiz bir ay geçirdik. Bayram falan girdi araya. İşlerimiz de yoğundu. Arabasız kaldık bu arada.
Zorlandık tabii. Videoda çekemedik. Bir yere de gidemedik. Genelde sanayi, Fethiye, Ölüdeniz. Hep durumumuz böyle geçti. Yani
Turizm bayağı yoğun bu arada. Bayramdan sonra böyle yabancılar daha çok gelmeye başladı. O yüzden dükkanı da bırak, yani standı da bırakamıyoruz. Standı bırakıp da bir yere de gidemedik. Zaten araba da olmayınca bir yere gidemiyoruz. O yüzden videomuz bayağı gecikti. Yakın yerlerde çekim yapmak da biraz zorlayıcı oluyor. Çünkü yer kısıtlı, aynı yerler olacak diye istemedik onu da.
genelde aynı yerler olacak.
Ama şimdi böyle biraz her şey yoluna giriyor. Bir dahaki videomuzda inşallah güzel bir yere, hem de bizim için bir kafa dağıtmacı olur diye düşünüyoruz.
Evet. Yani güzel bir video olacak. Sürpriz bir video olacak. Evet. Biz de bir yere gidemediğimiz için uzun zamandır. Bundan sonraki video daha güzel olacak. Bir plan yaptık. Araba oldu sayılır.
Kafamızda birkaç yer var bakalım, değil mi?
Evet. Araba oldu sayılır. Yani %90 oldu gibi. Ama arabayı değiştireceğiz sanırım. Arabamızdan memnunuz. Şöyle memnunuz. Yani her şey güzel. Ama alçak tavan bize yetmiyor.
Yüksek tavan bir şey olsa biz daha iyi.
Yüksek tavan ve biraz daha geniş olsa tam bizim için süper olacak. Çünkü alçak tavan olduğu zaman yani bir ayakta duramıyorsun. Bir şey yapmaya çalışsan belin ağrıyor yani. O yüzden biz mutlaka yüksek tavan almamız lazım. İşte tercihimiz 2005-2006 Sprinter veya LT Volt Volkswagen'in. Mutlaka ondan birisini alacağız. Hatta şu an görüşmeler yapıyoruz. İki kişi var, bakalım. Belki öbür videoyu şansımız dönerse, yani takas olayında yüksek tavanlı bir karavanla yapacağız.
Ya tam içimize sinerse değiştireceğiz, öyle diyelim. Yani karşımıza tamam bu tam bizlik bir araba, bu bizim olsun dediğimiz an değiştireceğiz.
Evet.
Yani araba değiştirmek için değiştirmek istemiyoruz. Çünkü aslında genel olarak memnunuz.
Ama bir memnunuz. Ama bir tanesi çok güzel. Hani bayağı baktık. Hani arkası bomboş.
Temiz.
1+1 diyorlar ona. Koltuk olarak. Arkası çok temiz. Çok güzel yapmış. İnşallah onunla olacak. Bir dahaki videomuz inşallah olursa.
Ya şöyle bir durum aslında olursa haftaya bile, yani bir sonraki videoda bile değişiklik olabilir.
Tabii.
Olmazsa bu kışı bununla bile geçirebiliriz yani, öyle diyelim.
Yani bundan bir sıkıntımız kalmadı.
Yani
Büyük sorunlarını yaptırdık. Yani büyük sorun derken turbosunu yaptırdık. Turbosunda bir sıkıntı vardı. Daha önce tamir görmüş. Biz bilmiyorduk tabii. İşte bir vites düşük gidiyorduk. Yollar işte rampalarda falan. Şimdi yaptırdık, her şeyimiz güzel. Bir manifoldda biraz kaçırma varmış. Onu da yaptırdığımız zaman süper olacak.
Başka bir sıkıntımız yok arabamızda. Ama tabii parçası çok pahalı. Yani transportörlerin 176 beygir araç. Bu, yani yalan söylemeye gerek yok. Bu modellerde bu sorunlar çıkabiliyormuş. Yani almak isteyenlere bilgi olsun değil mi?
Evet. Yani biraz masraflı oldu bize.
Masraf oldu. Yani aşağı yukarı bu yoklukta, bu pandemi zamanında işsiz, güçsüz neredeyse yani. Standımız olmasa hiç kazanç elde ettiğimiz bir şey yok. Yaklaşık 10 bin lira para gitti. Ve hala da değil mi? 1000-1500 daha gidecek.
Gidecek.
Bakalım.
Olsun ama sağlık olsun diyoruz biz.
Tabii tabii ya.
Yine de moralimizi bozmuyoruz yani.
Olduğu için tabii olduğu için şanslıyız. Niye?
Evet oldu sonuçta.
Kışı rahat geçireceğiz. Kafamızda o şey kalmayacak. Hep kafamda benim o şey vardı. İşte bir yere gitsek yolda kalır mıyız? İşte ne olur? Daha büyük sorunlar. Bir de biz karavanda kaldığımız için karavana çok ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle işte bayramda ev dolu oluyor. Yani eve gidemiyorsun. Mecburen karavanda kalıyorsun Ölüdeniz'de.
Ya Ölüdeniz'den zaten Fethiye'ye gelmek isterken bile genelde bir yokuş ve rampa olduğu için biz hep orada tedirgin olurduk. Hani şimdi kalacağız <laughs> ya da işte birazdan kalır mıyız?
Evet evet. Hatta birkaç kez böyle araba kaldı yani. Böyle rampada kaldık.
Evet.
Tabii kontağı kapatıp tekrar start yaptığın zaman sorun gidiyor. Yani beyin yenileniyor. Onun için bir sorun çıkmıyor ama her seferinde bunu kafana takıyorsun. Her yerde. İşte yoğun bir trafikte kalsan büyük bir rampada yine büyük sorun olur. Kaldırmak zor oluyor. Çok ağır bir araç. Ama hallettik. O sorunları bitti. Bu kış yani arabayı değiştiremesek bile arabamızla devam edeceğiz. Bir sıkıntımız kalmadı.
Evet, evet, evet.
Çok az bir şey var.
Evet.
Onu da hallederiz. 2 günlük bir arabasız kalacağız yine. Ondan sonra artık ya takas edeceğiz ya da artık bununla devam edeceğiz. Ama kesin kararlıyız. Yani yüksek tavan almamız lazım. Acemiliğimize denk geldi. Arabadan sonra böyle bir şey geçmek. Hiç o zaman bilmiyorduk. Hani yüksek tavan daha mı iyi olur? Yok alçak tavanda sıkışır mıyız işte? Belimiz mi ağrır?
Ya biz sadece içeri girip yatalım. Öyle bir alanımız olsun diye düşündük.
Öyle.
Ama o alan gitgide ihtiyaca göre değişiyor.
Tabii tabii.
Daha büyük bir şey istiyorsun.
Yani biz şimdi bir yatak olarak düşünmüştük ilk başta. İşte yatağı yaptırdık. Hatta yatak yokken bile zeminde yatıyorduk. Rahattık falan. Ondan sonra tabii bir dolap aldık.
Dolap geldi.
Ondan sonra aküler, işte eşyalar, bavullar, sandalye, masa, çadır.
Artık her şeye ihtiyacın oluyor karavanda kalınca, yani arabada kalınca daha doğrusu.
Evet.
İhtiyacın olunca da bir sürü eşya doluyor.
Evet.
Bu sefer de Genişletme ihtiyacı duyuyoruz.
Hem genişletme ihtiyacımız var hem de ayakta durmamız lazım.
Ayakta durma, evet yani.
Yani bir yağmurlu bir günde şimdi önümüz kış, nasıl duracağız yani bir yağmurda? Gerçi var önde mesela masa olan bir yer var. Daha önceki bir videomuzda vardı. Yemek orada ciğer falan yaptık, yedik. Ama şimdi bir normal karşılıklı oturup yemek yemek var. Bir de sıkışık bir alan, dar bir alanda hem yemek yapıp hem yemek biraz zor olacak.
Evet.
Yani değiştiremezsek bu kış biraz zor geçireceğiz. Yani rahatsız geçireceğiz ama geçireceğiz.
Tabii tabii yani mecbur kalırsak tabii ki geçireceğiz.
Sonuçta tam zamanlı kalmıyoruz zaten karavanda. Evimizde kalıyoruz genelde de. Yani bu videomuz böyle olacak arkadaşlar. Şimdi Irmak gelecek. Irmak'ı almaya gidiyoruz. Kızımız, kara kızımız. Oradan Ölüdeniz'e gideceğiz.
Ondan sonra
Değil mi?
standımıza.
Standımıza gideceğiz. İşte biraz daha çalışıp 3-5 artık ne biriktirirse kışa doğru düz iş yok ama bakalım olduğu kadar.
Ya gerçekten mesela arabalar konusunda hani fikri olan hani bize yazabilir. Değil mi?
Evet.
Belki tecrübesi vardır.
Tabii şunu alın, bunu almayın.
Yani evet.
Alacağımız arabayı kullanmış olan vardır belki Sprinter veya LT Volt. Çok düşük beygirliymiş ama torku yüksek olduğu için çok bir sıkıntı çekmiyor diyorlar. Çünkü Ölüdeniz'de Baba Dağı'na çıkıyorlar o araçla. Hatta full değil mi? 15-20 kişi Baba Dağı'na yani 2000 metreye çıkıyorlar neredeyse. Ve büyük bir araç, geniş de. Biz de zaten aynı uzun uzun şase, yüksek tavan. En uzun olanından camlı denk gelirse ondan
Ya işin aslı arabanın tipine değil de biz artık bizim için ne derece rahat ona bakacağız.
rahat. Evet. Çünkü tam zamanlı kalmaya başladığımız zaman değiştirmeyeceğiz artık. Onda tam zamanlı artık her şeyin içine yapıp projesini alıp artık yolculuğumuza bakacağız. Yani belki artık yazları çalışmayacağız bile. İşte bir şeyler satacağız. Zaten hep el işi yapıyoruz. El sanatı işimiz. Yani.
Evet. Öyle.
Neyse arkadaşlar şimdilik.
İnşallah bir sonraki videomuzda çok güzel <laughs> manzaraları size göstereceğiz.
Evet. Çok güzel manzaralı, güzel güzel olacak ama o video planımız yani
Bu arada Fethiye'nin içinde böyle güzel bir yer bulduk. Bol ağaçlı, gölge.
evet.
Ağustos sıcağında gerçekten güzel yani.
Biraz gösterelim istersen şöyle.
Hı? Bir orman havasında yani.
Evet, şöyle bakalım. Günlük ağaçların içindeyiz. Arabamız burada.
Manzaramız da bu. Fethiye'nin merkezi sayılır burası. Çok güzel bir yer. Arada buraya geliyoruz. İşte vakit geçiriyoruz. İşte bir şeyler yedik. Irmağı bekliyoruz.
Evet.
Neyse, şimdi bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Başka videoda sürpriz bir video olacak. Çok güzel olacak. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bize abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.